Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft PE oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Gürkan, merhaba Gürkan.
Merhaba arkadaşlar. Minecraft PE oynuyoruz.
Ya <laughs> neyse. <laughs> Oha kanka, bunların üstüne ev yaparız ha.
Evet, ben onu diyorum işte kanka, ağaçları birleştirelim.
Aynen abi. Hemen aga ben şey yapıyorum. Arkadaşlar bu benim Gürkan'la ilk videom bu arada. Bunu da söylemeyi unutmuştum. Yani inşallah güzel bir video olur arkadaşlar.
Ağacın kalınlığı çok fena.
Aynen. Arkadaşlar bu arada buradan Kerem Kara'ya bir de Kaan Salih'e selamlar. Arkadaşlar like atarsanız daha fazla video gelecek arkadaşlar. Hep Gürkan'la çekebilirim veya bilemeyiz arkadaşlar. Kaan Salih'le çekebilirim arkadaşlar. Kaan'la birlikte de çekeceğiz. Yani üçlüyü de çekebiliriz arkadaşlar. Biz kardeş kanalı diyebiliriz. Yani bir şey bu kadar kanka. Kanka ben 12 tane yaptım.
Ne yaptın?
Olur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Yani nasıl desem bu benim Gürkan'la ilk videom. Gürkan kanka al sana bu. Kanka yukarıya ev yapalım bence, olur mu?
Bence olur.
Tamamdır o zaman. Adamın kafa yedi. Evet. Kanka yani ben neredeyse ben bir 64'lük yaptım. Odun mu? Ben odun topluyorum abi.
Neyle topluyorsun kanka?
Sence neyle toplarım ben? Ne?
<laughs> Sırada bana da öyle geliyor. Arkadaşlar şimdi ise tabii ki de birazcık daha yapalım abi. Vallahi ben 1.64'lük çıkarttım. Aga ben 1.64'lük çıkardım. Kanka ben yukarı doğru bir tane yol mu yapsam lan? Ha?
Kanka akşam oluyor, çabuk ev yapma.
Kanka nasıl ev yani? Şimdi dur ya, bir dakika bir dakika, ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Kanka. Buradan yol yapacağım ben. Evimize giden yol. Ya. Ha kanka tamam, çıkabiliriz. Kanka yukarı doğru çıkmaya çalış hadi. Kanka hadi yukarı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim Gürkan'la birlikte videom, inşallah güzel bir video olur. Kanka yukarı çıksa. <laughs> Çıkamıyor. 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 Kanka
Çıktım kanka.
Kanka o zaman yaprakları kır. Ev yapıyoruz şu anda abi. Gece gündüz ev yapmakla meşgulüm. Şimdi kanka ben başlayayım o zaman ev yapmaya. Bir. Hadi bakalım hayırlı olsun. Ne diyeyim? Hadi gitsin. Zombiye bak, zombiye bak. Gerizekalı ya. Tövbe estağfurullah, Minecraft kafayı yedi. Hatta tabletim kafayı yedi yani. Minecraft'ta boş verdi. Ya Sübellah. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Üçüncü videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.